Arkadaşlar merhaba. Bu bölümümüzde kulübeme kış için bir ocak yapacağım. Bunun yapım aşamasını size göstermek istiyorum. Öncelikle kulübemizin hemen naylonunun, yani duvarının dibine bir çukur eşeceğim. Daha sonrasında da burayı taşla kapatıp dışarıya bir baca yaparak inşallah kulübemi tamamlayacağım. Şey, ocağımı tamamlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi ocağın zeminini hazırladım. Burada ateş yanacak. Burası baca olacak. Duman çıkacak buradan. Burası da ocağımızın daha iyi yanması için havalandırma olacak. Yani iki tane bacası olacak. Birisi havalandırma bacası, diğeri de dumanın çıkış bacası olacak. Şimdi etraftan taşlar toplayıp daha sonra da çıkan toprakla çamur karıp ocağımı yapmaya başlayacağım.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi barakamın içerisine ocağımı inşa ettim. Buradan ateş yanacak. Buradan havalanması sağlanacak. İşte burası da bacası. Buradan da duman çıkacak. Şimdi denemek için bir ateş yakmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi ateşi yaktım. İçeriye hiçbir şekilde duman gelmiyor. Yani bacamız gayet rahat çekiyor. Bir de dışarıdan bakalım. Gördüğünüz gibi ocağımız bacası dumanı tütmeye başladı. Tabii şimdiki aceleyle yaptığım için buralarda açıklar var. Onları da zamanla onaracağım.